İyi misin sen?
Biraz araba kullanabilir miyim?
Araba mı?
İyi geliyor bana, rahatlatıyor biraz.
Ha, tabii tabii.
Sağ ol.
Sedef, hızlı mı gidiyoruz biraz? Senin niye canı sıkkın? Babanla mı bir şey oldu?
Yaşasaydı 9 yaşında olacaktı şimdi.
Kim?
Çocuğum. Evli değildik. Ben okuyordum daha. Babam hamile kaldığımı öğrenince kriz geçirdi, hasta oldu. Ablamın zoruyla aldırdım çocuğu. O günden beridir her çocukta onu görüyorum. Kendi çocuğumu. Ha bir de bugün saçma sapan bir şey oldu. Çocuğun teki beni annesi zannetti. Sen annem misin diye sordu bana. Saçma bir şey. Anca benim başıma gelir zaten. Benim hakkımda hayal kırıklığına mı uğradın?
Niye?
Ne bileyim. Hamile kaldığımı öğrendim falan. Kafandaki kadın modeli başka olabilir sonuçta. Aslında iyi oldu bence sonradan öğrenmendense. Şimdi öğrenmen çok daha iyi. İstemezsen görüşmeyiz bir daha.
Sedef, ben seninle görüşmeyi çok istiyorum. Çok istiyorum ama bu arabadan sağa çıkmamız lazım bunun için. Bir sağa çekersen konuşalım.
Yüzüme vurmayacaksın yani, öyle mi?
Ya yüzüne vurur muyum? Hiçbir şey vurmayacağım yüzüne. Ama sen de bir arabayı vurma, biz bir konuşalım. Olur mu? Lütfen. Ha? Sedef. Sedef. Sedef biraz yavaşla. Yavaşla Sedef. Sedef yavaş. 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 Sedef. Sedef yavaş. İyi misin?